Sevgili arkadaşlarım, merhabalar. Boş zamanlarımızda annelerimize yardım ediyoruz. Ben bunu yapmayı çok seviyorum. Buna bazı yerde cizleme, bazı yerde akıtma, bazı yerde de krep diyorlar. Sıvı kek hamuru gibi döküp yayıyorum. Evet. Birkaç saniye sonra pişmiş oluyor. Birkaç saniye sonra gözenek gözenek pişmeye başlıyor. Islak görünüm gittikten sonra çeviriyoruz. Evet, ters çevirdik. Birkaç saniyede böyle pişirelim. Evet, pişince tavadan alıyoruz. Tereyağı ile de evet gezdiriyoruz. İşte bu kadar. Evet, bir tane de tavşan yapalım. Gözenek gözenek pişiyor. Hamurun ıslak görünümü bitince çevireceğiz. Gördüğünüz gibi gözenekler pişiyor. Bir de damla damla deneyelim. Biraz eğlenelim. Damla damla döküyoruz.
Boncuk kreplerimiz pişiyorlar. Bunu ya ilk başta yapıyoruz ya da en sonda. Evet, gözenek gözenek pişiyorlar. Çeviriyoruz. Tavşan krebimiz hazır çocuklar. Ne kadar güzel değil mi? Kahvaltılarda, çayın yanında misafire, özellikle çocuklarımıza çok güzel. Tombik ailelerimiz hazır. Bunlar da boncuk akıtmalarımız, boncuk kreplerimiz. Evet, bu da başka bir kahramanımız. Yiyeceklerden, kahvaltılıklardan, evdeki malzemelerden kaş, göz vesaire yapabilirsiniz.